Merhaba arkadaşlar, Fenomen kanalına hoş geldiniz. Bugün uzun zamandan beri çekmediğimiz bir videoyu çekiyoruz. Market savaşı. Takipçilerimiz sürekli abi market savaşları gelsin, market savaşları. Yine kapışma, Sude ile Polat kapışıyor arkadaşlar. Bakalım bu yarışmayı kim kazanacak? Haydi geçiyoruz videomuza. Evet çocuklar, hazır mısınız? İlk ürünümüz 5 kiloluk tursi. Fark etmez hangisi olursa olsun. İlk kim getirirse 5 kiloluk, 5 kiloluk fark etmiyor.
Hadi taşı alır.
Betül. Betül. Tamam. Betül.
Elimden çekti.
Tamam, Betül 1-0 önde. Yeni ürünümüz bulaşık deterjanı. Bulaşık deterjanı, bulaşık.
Ya bu ya. Bu değil, bu değil. Bu mu?
Hayır, bulaşık deterjanı. Bulaşık, bulaşık. Sude aldı. Sude aldı. Sude'nin 1. Evet, Sude 1, Betül 1, Polat 0. Bulaşık tableti.
Bulaşık tabletini ben asla bilmiyorum.
Sude aldı. 2 etti.
Neredeydi o sırada? Orada neredeydi?
Sude 2 etti.
Orada. Tam senin yanında.
E ne yapalım? Yeni ürün 2 kiloluk sıvı yağ.
Ya bunlar ne kaşıyor? Ben
Polat 1 puan yapman lazım. Koş, al koş, al koş.
Ay elimden.
Git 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 git.
Ah!
Git git.
Düşürdüm ya.
At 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 at. Betül 2 yaptı.
Ben düşürdüm.
Betül 2 yaptı. Sude 2, Polat 0.
Ulan şunu böyle yere bıraktı.
Son bir dakika.
E sen ağladığın için yaptı, sana bıraktı. Yeni ürün sana yağ. 3 tane sana yağ. 3 tane sana yağ. Sana yağ. Sana yağlar nerede olur? Polat puan yap. Polat puan yap çabuk. Polat puan yap çabuk çabuk puan.
Ya hayır.
Polat puan yap.
Destek abi.
Yavaş. Camı yavaş. Camı kırarsınız. Yavaş yavaş.
Al kırdım kırdım.
Camı kırarsınız.
Ha, al ya.
Camı kırarsınız. Yavaş yavaş.
Ben alacağım. Bir de 3 tane. 3 tane.
Bırak bırak Polat al.
Betül 3.
Ya Betül uçuyor.
Polat al. Polat git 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 git.
3 tane.
Polat git.
Evet.
Aha, Polat puan yaptı. At at at.
Atıyorum.
Polat puan yaptı.
Arkadaşlar Betül yedeklerde şimdi. Biz o
Senin kaç? 2 mi? Polat'ın 1. Yumoş.
Nerede yumurta?
Hadi hadi.
O ne?
Yumoş Yumoş. Yumoş aldı. Sude yine efsane Sude kazandı.
Lan.
Polat niye kımıldamıyorsun?
Hop.
Abi ben nerede olduğunu biliyorum baba.
Ama arayacaksın işte, koşacaksın.
Ben nereden bileyim bunun adını ya?
Bütün yolculuğum yalanmış.
Bunu da asla ekstra hanım eller.
Evet.
<laughs>
Yeni ürün ayran. Sude 4-1 öne geçti. 4-1 öne geçti. Sude önde.
Ya bu hiç mücadele etmiyor.
Sude 4-1. Polat yaklaşabilirsin. Yeni ürün yoğurt.
Şampuanlar.
Yine alamayacağım. Hangi yoğurt ya?
Yoğurt yoğurt yoğurt. Git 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 git.
Yoğurt nerede?
Orada orada orada.
Ya.
Al onu, al onu, al onu, al onu, al onu götür, al onu götür, al onu götür.
Yok.
Al onu götür. 4-2. Evet arkadaşlar durum 4-3. Şimdi yeni ürün geliyor. Bulaşık makinesi tuzu. Bulaşık makinesi tuzu. Tuz, tuz.
Bu mu?
Tuz, hayır hayır tuz. Tuz, tuz.
Hangisi ya?
Tuz. Gözünün önünde tuz.
Nerede?
Gözünün önünde. Sude attı. Sude attı 5-3. Yeni ürün bir tane ketçap, bir tane mayonez. İkisini birden alacaksınız. Bir tane ketçap, bir tane mayonez. Bir tane ketçap, bir tane mayonez. Ketçapla mayonez. Hayır başka bir şey değil. Ketçapla mayonez.
Aa, ya ne yapıyorsun ya?
Ketçapla mayonez. Kaldır. 6-3 oldu, Sude önde. 6-3 Sude önde. Yeni ürün toz şeker. Hadi toz şeker.
Fark eder mi baba? Toz olmaz.
Küçük toz da al. Küçük toz da al.
Bana bana bana.
Betül'e ver onu. Betül'e ver.
Hadi kazanacağız.
Koş.
Koş koş.
Yapma. Yavaş atsın içine. Aferin. Evet arkadaşlar 5-3'tü 5-4 oldu. Devam ediyor kıyasıya yarışma. Bakalım market savaşları videosunu kim kazanacak? Yeni ürün. Hadi bakalım. Yeni ürün pirinç. Pirinç. Yeni ürün pirinç. Pirinç. 2 kiloluk pirinç.
Olur mu?
5-4 oldu.
5. Az önce 5-4'tü.
5-4 müydü?
Az önce 5 5 5.
Tamam 5-5 5-5 oldu.
5.
Tamam 5-4 oldu.
Sen
Polat beraberliği yakaladı arkadaşlar. 5-4 oldu. Tamam yeni ürün.
kaçtım?
Yeni ürün bulgur. Ürünler bitene kadar. Bulgur.
Ben
Aha Polat öne geçti. Polat öne geçti. Tamam 6-5 Polat öne geçti. 6-5 Polat öne geçti.
işte.
Evet arkadaşlar Polat 6-5 önde. 3 tane makarna. Karışık. 3 tane makarna. Sen dur.
Al.
3 tane makarna dedim. 3 tane, 3 tane, 3 tane makarna dedim. Koş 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 koş. Aferin Betül. 6-5 6-6 oldu. Sude eşitliği yakaladı 6-6. Şimdi noodle. Noodle.
Ben nerede olduğunu bileyim. Orada değil ben.
Nerede?
Sude. Onu mu alacaksın?
Hayır hayır, iki tane değil.
Sude at, senden önce atacak. Polat attı. 7-5 Polat önde. Polat önde. Yeni ürün limon suyu. Limon suyu.
Sude limon suyunu arıyor arkadaşlar şu an. Biz Sude niye yan yan yürüyorsun? Polat, <laughs> Sude nereye dolaşıyorsun? Arkadaşlar dolaşıyoruz. Vay, Sude 7-7 yaptı. Sude 7-7 yaptı, buldu. Koş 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 koş.
Orada dur bakalım.
7-7. Koca markette dolaştı dolaştı buldu 7-7.
Ulan sen ne getirdin lan? Bir şey getirmedin.
Arkadaşlar 7-7. Yeni ürünü söylüyorum arkadaşlar. Yeni ürün sirke.
Oo.
Sude 9-7 yaptı. Koş koş. 9-7 yaptı. 9-7.
Ama 9-7.
9-7. Şimdi arkadaşlar ön tarafta çekim yapamadığım için orada bir sıvı sabun söylemiştim. Sude 8-7 önde. Şimdi sıvı sabunu bu arada bir yere sakladım. Kim bulursa 8-8 olur. Bekleyin. Evet. Bul. Yok, bu arada bir yerde.
Sıcak soğuk da ama ya. Sıcak soğuk de.
Göz önünde, göz önünde.
Girin mi?
Hadi. Yani hepiniz de sıcaksınız. Hadi söylüyorum, bu tarafta bir yerde. Sude buldu ya. Sude buldu. Sude buldu. Sude buldu 9-7. Evet arkadaşlar 9-7 Sude önde. Yeni ürün ıslak mendil.
Hepsini sal
Ana. 10'a 7 oldu. Hemen öndeymiş lan. Yeni ürün sucuk. Sucuk.
Ablam.
Dilimli sucuk.
Ablam.
Dilimli sucuk. Dilimli sucuk. Aha.
Bak çok güzel kokuyor. Bak çok güzel kokuyor.
Polat aldı.
Bana ver, bana ver, bana ver.
Ver ver.
Aa.
Polat aldı.
Ya.
Tamam Betül. Polat aldı. 10'a 8 oldu. 10'a 8 Polat gel. 10'a 8 oldu. Evet arkadaşlar 10'a 8 oldu. Yeni ürün kırmızı mercimek. Kırmızı mercimek. Kırmızı mercimek.
Hayır, bana.
Şşt, tamam tamam.
Baba ben aldım.
Tamam sen al al al.
Versene.
Git git. Tamam sen sayılıyorsun. 10'a 9. 10'a 9.
Ben aldım.
10'a 9 gel.
Ya ana.
Arkadaşlar kıyasıya kapışma devam ediyor.
Küçülücü değil.
10'a 9 oldu. Hazır çay. Hazır çay.
İşte beraber olsun işte lütfen.
Hazır çay.
Bana ver.
Hadi al. Lan minnacını aldım sayılmaz.
Tamam hazır çay dedim ben, şey dedim.
Biz bunu kullanmıyoruz. Biz bunu
Hazır çay dedim ben. Tamam aldı. Tamam 10'a 9, 11-9.
kullanmıyoruz. Ne yap?
Ben attım ben.
Tamam 11-9 Sude önde. 11-9 Sude önde.
Kazasını yap.
Yeni ürün sarı bez.
Evet, evet.
Sarı bez.
Bana, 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 bana,
Kapışma.
Al al al.
bana, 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 bana.
Lan.
Betül koş. Tamam.
Oy!
Polat.
Hayır ben attım.
O senden önce attı.
Hayır izleyelim.
Ben attım baba.
Ama senden önce attı.
Hayır ben attım.
Ben attım bak, kameraya bakalım, kameraya bakalım.
Bakıyoruz. Kamera arkasına bakıyoruz arkadaşlar.
Git orada.
11-10. 11-10, 11-10. Evet arkadaşlar, yarışmayı Sude kazandı. 12'ye 9. 12'ye 9 Sude kazandı arkadaşlar market savaşları. 15, 16, 17 market savaşları herhalde arkadaşlar. Fenomen kanalına abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.